Reklamlardan sonra yeniden sizlerle beraberiz. Yanımızda Elit Zengen Angus İşletmesi'nin veteriner hekimi Adem Yücel var. Ve bu Adem Yücel'le Angus besisinde maliyetleri düşürmeyi konuşuyorduk ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adem Bey, maliyetleri düşürmek için neler yapmalıyız?
Maliyetleri düşürmek için şimdi işletmenin en büyük maliyeti <clears throat> hemen hemen %70'lik bir maliyeti yem giderleri. Bu kaba yem ve kesif yem. Kaba yemin üretimini kesinlikle tetiklemek lazım. Bu da biraz önce de bahsettiğim gibi gene meranın genişlemesi, meranın ıslahıyla mümkün. Ama şu şekilde de insanların ayırması lazım bunu. Şimdi meradan elde ettiğiniz kaba yemi bir fiyatı var piyasada. Meradan kazandık biz bu parayı ama hayvana yedirdik, hayvandan zarar ettik. Böyle bir mantık yok. Her iki üretimi de kendi başında sınırlandırmalıyız. Meradan elde ettiğimizin kazancı meraya ait, hayvanın kazancı kendine ait olmalı. Bu birçok noktada karıştırılıyor çünkü insanlar biz tamam kaba yemimizi kendimiz üreteceğiz, yemimizi kendimiz üreteceğiz, hayvanımıza yedireceğiz. Ama hayvanımızı istediğimiz fiyatlardan ürününü satamayacağız. Bu süt ya da et fark etmiyor. Dolayısıyla ikisini ayrı bazda düşünmek lazım. Biz bu şekilde düşünüyoruz. Tarımı ayrı bir şekilde, hayvancılığı ayrı bir şekilde düşünüyoruz. Ama şu an için ektiğimiz arazi, hedeflediğimiz arazinin hemen hemen 5'te biri. Bunu daha da genişletip hayvanlarımızı meradan yararlandırıp daha modern bir şekilde kaba yemi üretmeyi hedefliyoruz. Ama bu sadece kaba yemle sınırlı değil. Bizim kesif yemi de kendi üretme çalışmalarımız var. Bu yılın sonlarına doğru bir ufak bir yem atölyesi, yem fabrikası işletme bazında kurmayı planlıyoruz. Ve kesif yemi de kendimiz üreteceğiz. Çünkü kullanılan, hayvanın kullanabildiği enerji diğer süt ırklarındaki gibi değil. Daha basit, daha basit bir enerjiye ihtiyacı var. Tabii kaba yemin bu noktada kaliteli olması gerekiyor. Bundaki en büyük faktör yonca, arkasından hemen mısır silajı, yulaf, fi gibi kaba yem türevleri ve daha sonra da kesif yem.
Beside farklı yem bitkileri kullanabilir miyiz? İlla bunları kullanmak zorunda mıyız?
Hayır, aslında bunları kullanmak zorunda değiliz. Sudam sorgun otu diye bir <clears throat> kaba yem maddesi var. Gene o da yonca gibi çok sıklıkla biçilip hem silajını hem kurutarak yedirebiliyorsunuz. Biz o noktada da biraz çalışmalarımız var. Ama temel hatlarıyla toprağın yapısı, sulanabilirliği, gübrelenebilirliği, işlenebilirliği açısından Bu temel besin maddeleri, kaba yem maddeleri söz konusu. Çok da fazla alternatif aramaya gerek yok aslında. Bu işi doğru yapmak lazım. Yani yoncayı siz 3 defa veya 2 defa biçmemeniz lazım. En az 5 defa biçebilmeniz lazım.
Bu konuda toprağı ıslah etme çalışmalarınız var mı?
Evet, toprağı ıslah etme çalışmalarımız var. Toprağın hemen hemen 25-30 santim altında yoğun bir kireç tabakası var bölgede. Burası yüzyıllar öncesi bir göl tabanı. Dolayısıyla üzerindeki miktar kil ve pH'sı çok yüksek. Biz bu pH'yı nötralize etme yolunda çalışmalar yapıyoruz. Sürekli bu otomatik robotik sistemlerimizle toprağa hem asit veriyoruz. Bu asit aslında kimyasal özelliğinden ziyade organik bir madde. Hümik asit dediğimiz gene toprağın tabanlarından elde edilen bir <clears throat> asit türevi. Dolayısıyla o da çok organik bir madde. Sadece toprağın pH'sı ve <clears throat> kil olması sebebiyle birazcık verimsiz ama biz yonca tarlalarımızda bunu çözdük. Her sulamada yaklaşık 3 sulamada bir sürekli asitle birlikte su veriyoruz. Ve bu verimliliği çok arttırıyor. Kendi ürettiğimiz hayvan gübresini kullanıyoruz o noktada. Dışarıdan başka herhangi bir kimyasal kullanmıyoruz. Biz biraz daha doğal olmasını istiyoruz.
Buradaki gübreleri toplayıp ondan sonra tarlalarınıza döküyorsunuz.
Evet, evet kurutuyoruz. Daha sonra bizim dağıtma makinelerimiz var. Onu homojen bir şekilde tarlalarımıza veriyoruz. O şekilde ıslah etmeye çalışıyoruz. Hayvan sayısı arttıkça tabii bu miktar artacak. Bizim arazi ihtiyacımız artacak. O noktada yoğunlaşacağız.
Bu Angus besisinde mantıklı sayı hangisidir? Yani 500, 1000, yani hangi bir sayıyla başlanmalı ki bu yaptığımız iş biraz mantıklı olsun?
<clears throat> Şimdi aslında o bir sürü faktöre bağlı. Yönetebildiğiniz sayı çok önemli. Yönetemiyorsanız işletme sizi bir süre sonra yönetmeye başlıyor zaten. Ve bunun olumsuzluklarını yaşıyorsunuz.
Yine kalifiye eleman.
Evet. Kalifiye eleman, uygun altyapı, makine, teçhizat, kaba yem gibi bir sürü faktörü var. Siz hayvanı <clears throat> kesinlikle yemlemeniz lazım. Bunun için hangi metreküpte, hangi beygirde araçlarınızın olması gerektiğini bilmeniz lazım. Yoksa farazi çalışmalar maalesef hüsranla sonuçlanıyor.
Yani bir mesela işletme kurmak isteyen bir yatırımcı diyelim ki kaç başla başlamalı Angus besisine ki biraz mantıklı olsun? Yani döndürebilsin işletmeyi.
Bence ilk önce tarladan başlamalı.
Yoksa ahır ve hayvan bir şekilde bulunuyor. Ama verimli arazi, sulanabilir arazi bulunamıyor. İkinci en büyük faktör bahsettiğiniz gibi kalifiye personel. Personel bulmakta zorlanıyorsunuz. Doğal aşımla bir yere kadar gidebilirsiniz. Hayvanlara mecburen suni tohumlama yapmanız gerekiyor.
En azından bir veteriner hekim istihdam etmesi gerekli mi bir işletmenin?
Ki desteklerden yararlanabilmek için. Tabii bu sayıya bağlı. Yani 300 başın üzerinde kesinlikle böyle bir şey şart. Dışarıdan aldığınız hizmet maliyeti arttıracaktır. Ama personel bulundurmanız şart bu noktada. Depolarla, işte laboratuvarlarla çalışmanız açısından bu konular önemli.
Personelinize eğitim veriyor musunuz Adem Bey?
Evet, biz her 10-12 günde bir personelimizi toplarız. Önümüzdeki planları açıklarız. Geçmişte yaptığımız hataları açıklarız. Bu hataların tekrarlanmaması için sürekli eğitimler vermeye çalışırız.
İşletmelerde çok ciddi hatalar yapılabiliyor değil mi?
Evet, insan hata yapıyor ve hatayı söylemiyor. Siz farkına vardığınızda zaten iş işten geçmiş oluyor. Yüzünden zaman geçtikten sonra toparlayabilmeniz vakit alıyor. Bu yüzden otomasyona geçmek şart. Yurt dışında birçok işletme otomasyonla yemlemesini, her şeyini otomasyonla yapıyor. Makine de hata yapıyor ama en azından o anda biliyorsunuz makinenin yaptığı hatayı ve o hatayı gidermeye çalışıyorsunuz. Ama personelde tabii bu sıkıntılar var. Gerçi bu sadece Türkiye bazında değil, dünyanın birçok ülkesinde personel bazında sıkıntılar var. Onlar da aynı şeyi yaşıyorlar.
Peki şu anda hayvanlarınız neyle besleniyor?
Tabii grup grup farklı hayvanlarımız. Mesela ileri gebelerimiz var. Onların rasyonları farklı. Yeni doğum yapan hayvanlarımız var. Fresh cow döneminden yeni çıkan hayvanlarımız var. Onların rasyonları farklı. Tohumlama yapacağımız gruplar var. Onların rasyonları farklı. Ama bizim en çok üzerinde durduğumuz grup besi grubumuz. Besi grubumuzun şu an günlük canlı ağırlık artışı 1700 gram civarında.
Her gün tartıyor musunuz hayvanlarınızı?
Aylık bazda tartıyoruz. Aylık bazda tartıp ona göre bir rasyon hazırlıyoruz. Çünkü hayvan belli bir noktadan sonra besinin sonlarında artık kaba yem ihtiyacı azalıyor. Daha çok enerjiye ihtiyaç duyuyor. O noktada rasyonda değişiklikler yapıyoruz ama temel hatlarıyla besi grubumuzda biz mısır silajını son dönemde kullanmıyoruz et kalitesi yönünden. Daha çok pamuk tohumu küspesi, arpa yoğunluklu ve kesif yem yoğunluklu bir besi yapıyoruz. Bunun yanında mısır flekes ve arpa flekes kullanıyoruz besi grubumuzda. Ve kaba yem olarak yonca ve saman kullanıyoruz.
Kuru besi dediğimiz bu dönemde hem hayvanın enerji ihtiyacını pik seviyeye ulaştırıyoruz. Besleme noktasında aslında bizim bu noktada biraz tereddütlerimiz vardı. Çünkü yoğun enerji vererek hayvanın işte subklinik asidoz dediğimiz döneme gireceğinden korkuyorduk ama öyle bir şey olmadı. Birçok besi grubunda, ileriki besi gruplarında işte rasyona soda, işte bikarbonat yoğun olarak ilave edilir.
Asidozu engellemek için bunları yapıyorsunuz.
Evet. Bizim henüz öyle bir sorunumuz oluşmadı. Şu an besi grubumuzun sonu ayın 11 itibariyle kesime gidecek. Bu ayın 11 itibariyle. Hiç öyle bir problem yaşamadık. İstediğimiz canlı ağırlıklar gayet güzel. Onlardan bakalım karkası nasıl elde edeceğiz.
Herhangi bir şekilde telafi besisi yaptığınız hayvanlar oluyor mu? Ya da telafi besisi nedir, bize açıklayabilir misiniz?
Evet, oluyor. Onu biz <clears throat> gruptan ayırıyoruz. Çünkü biz canlı ağırlık artışını biliyoruz hayvanların. Canlı ağırlık artışı düşük olan hayvanın ilk önce tabii sağlık yönünden değerlendiriyoruz. Eğer sağlık yönünde bir problem yoksa mutlaka hayvanın genetik faktörleri veya hiyerarşik ortamdaki hayvanın yeri bu noktada önem arz ediyor. Biz padok değiştirip telafi besisi yapmaya çalışıyoruz. O noktada tabii biraz daha protein ve enerji ağırlıklı rasyon hazırlıyoruz.
Neler kullanıyorsunuz telafi besisinde?
Aslında yem içeriği çok farklı değil ama miktarları farklı. Pamuk tohumu küspesini daha yoğun kullanıyoruz o grupta. Çünkü had safhada bir proteini var. Enerjiyi çok fazla yükseltmediği için de hayvanın sindirim sisteminde herhangi bir olumsuzluğa neden olmuyor. Ama bizim son 100'lük grubumuzda o şekilde bir besimiz oluşmadı. Yani istediğimiz canlı ağırlıklar seviyesinde oluştu. Tabii bunun mevsimsel olarak da biraz etkisi var. Hayvan çok soğukta çok fazla yem tüketmiyor, su içmiyor. Hava ısısı çok düştüğü zaman tabii canlı ağırlığa bu biraz yansıyor.
Su tüketimini arttırmak için bir şey yapıyor musunuz?
Su tüketimini arttırmak için kaya tuzları kullanıyoruz. Ama gene de hava ısısı tabii en önemli faktör. Bunu değiştiremeyiz. Hayvanları bir kapalı ortama almak veya o şekilde beslemek çok mantıklı değil. Biz daha çok gezinme alanını daraltıyoruz. Besi grubunun son kısmında enerji kaybını minimuma çekmek için. Aberdeen Angus'ta bu çok uygulanmadı ama ülkemizde eskiden de mesela hayvanlar bağlı olarak tokada beslenirlerdi. Bu hayvanın enerji kaybını minimuma çekiyor ama hayvanın sağlık açısından biraz negatif etkiliyor. Biz serbest dolaşımı tercih ediyoruz ama son dönemde dediğim gibi gezinme alanını biraz kısıtlayarak bu enerji kaybını minimuma çekmeye çalışıyoruz.
Yani buzağı doğduktan 17 aylık oluncaya kadar ne kadar et istiyorsunuz hayvandan, et randımanı?
Bizim üst kriterimiz 700 kilolar civarında. Canlı ağırlıktan bahsediyorum. Ama tabii 650 kilonun üzerine çıktığı zaman et kalitesi yönünden değerlendireceğiz onu. Yağlanma oranından değerlendireceğiz. Çünkü çok kısa bir besi performansı olduğu için besinin son safhasında hayvanın yaşı da ilerledikçe artık iç yağ oranını arttıracak. Bu noktada biz yoğunlaşıyoruz.
Ama dediğiniz gibi 17 aylıkta kesim yapıyoruz. Benim bildiğim kadarıyla 18 aylıkta kesim yapılır. Siz gene de bir ay bunu geriye çekmeyi başarmışsınız. Bir ay daha beslemiyorsunuz hayvanları.
Evet, ırk özelliği daha çok bu noktada ön plana çıkıyor. Irk itibariyle daha kısa sürede et alıyor. Örneğin bazı ırklarla kıyaslayacak olursak işte Belçika mavisini kıyaslayabiliriz. Mesela onun canlı ağırlık artışı çok daha fazla. 16. ayında kesime geliyor ama et kalitesi yönünden çok uzak Belçika mavisi Aberdeen Angus'a. Ve canlı ağırlık son safhasında 500, 450-500 kiloları ancak bulabiliyor. Performans açısından sadece o ırkla kıyaslayabiliriz. Diğer besi ırklarıyla kıyaslamak mümkün değil çünkü çok önde. İşte Hereford'dur, Charolais'dir, işte Brangus'tur, o ırklardan çok önde bir ırk. Ve Türkiye adaptasyonu açısından da hiçbir sıkıntısı yok.
Şimdi ben bildiğim kadarıyla Angus -30 ve artı 30'a dayanıklı bir hayvan.
Evet.
Bunu Türkiye'nin her yerinde yetiştirebilir miyiz Angus'u?
Aslında yetiştirilebilir ama çok sıcak iklimleri dediğim gibi çok fazla sevmiyor.
İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesine uygun bir ırk mıdır?
Bizim bulunduğumuz bölge açık bir alan. Sürekli bir rüzgar var. Bu yazın da kendini gösteriyor. O noktada derecenin gösterdiği ısıyla hissedilen arasında bir fark var. Ama bence <clears throat> ırkın kendi özelliği Doğu Anadolu bölgesi çok daha uygun. Karadeniz'in Doğu Anadolu ve İç Anadolu kesimleri ve Güneydoğu Anadolu bu ırk için çok çok uygun bir
Tavsiye eder misiniz Doğu Anadolu'daki yetiştiricilerimize?
kesinlikle kesinlikle tavsiye ederim. Doğu Anadolu'da çünkü mera çok geniş. Kış mevsiminin dağlarda bıraktığı kar oranı çok yüksek. Dolayısıyla bu <clears throat> toprağa yansıyor. Aslında yapılacak en doğru şey o. İç Anadolu'da da olabilir ama Ege ve Akdeniz'i çok fazla tavsiye etmem.
Türkiye bu konuda melezleme çalışmaları konusunda bir adımı var mı? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu konularda Angus'u herhangi bir Türk ırkıyla melezlemek, bu konularda çalışmalar var mı?
O konuda çalışmaların olduğunu sanmıyorum. Besi ağırlıklıysa, besi performansı baz alınacaksa daha kaliteli bir ırk elde edilemez zaten. Ama bir hayvanın dayanıklılığını,
Kendi ırklarımızı geliştirmek amaçlı böyle bir şey yapılabilir mi? Mantıklı olur mu?
doğum ağırlığı aslında çok küçük olabilir. Ama embriyo nakli konusunda yoğunlaşmak lazım eğer <clears throat> yerli ırktan Angus elde edilmek isteniyorsa. Ama Türkiye'de henüz onun altyapısı çok az. Bir sürü çalışma yapıldı ama çok ekonomik olmadı. Doğu Anadolu'daki özellikle o Güneydoğu Anadolu kırmızısı dediğimiz ırka embriyo nakli şeklinde çalışmalar yapılabilir. Ama oranın kozmopolit yapısı ve bahsettiğim konunun altyapısının çok teferruatlı olması o noktada negatif etkileri var.
Peki buzağları nasıl, dayanıklı mıdır? Yaşama oranı nasıl?
Kesinlikle, kesinlikle dayanıklı. Ben Holstein işletmelerde de çok bulundum. Aberdeen Angus'un buzağısı çok küçük doğar. 35-45 kilo canlı ağırlık aralığında doğar. Doğumu çok kolaydır. Çok küçük bir yavrusu vardır. Ve kolostrum ihtiyacı, süt ihtiyacı diğer ırklara göre azdır. Çok azdır. Soğuğa çok dayanıklı buzağılar.
Gördüğümüz kadarıyla da zaten buzağlıkta değiller buzağlar.
Evet.
Annelerinin yanındalar.
Evet, bir grubumuz var. İşte kış mevsimi itibariyle o grubu içeriye almıştık. Onlar artık havalar düzeldi. Onları artık dışarı çıkaracağız. Annelerinin yanına vereceğiz. Ama bundan sonraki doğumlar hep annelerinin yanında kalacak.
Bu da işletmeye bir karlılık sağlıyor mu? Buzağıya bakımı azaldı.
Tabii ki sağlıyor. Sonuçta mama vermiyorsunuz. Mama bir maliyet. Litresi 90 kuruş civarında bir maliyet.
İşçilik yok, buzağlara bakım yok.
Evet. Tabii onun sabit ısı da tutmanız gerekiyor. İşte bağırsak peristaltiğini azaltmada, arttırmada negatif etkileri var kontrolü iyi olmazsa. Oranları var, karışım oranları var. Ama anneden emdiği süt yeterli geliyor. Tek noktada işte meme başından aldığı biraz enfeksiyon olabiliyor ama biz onu septiserum uygulamalarıyla işte biraz daha close-up dönemindeki o doğuma yakın hayvanları biraz daha temiz bir ortamda tutarak onun önüne geçmeye çalışıyoruz.
Buzağlarınızla ilgili problemler olduğunda veya hayvanlarınızla ilgili problemler olduğunda laboratuvarlarla çalışıyor musunuz?
Tabii <clears throat> şimdi
Enfeksiyon, ishal oldu veya herhangi bir enfeksiyon hastası.
etkeni bilmemiz gerektiğinde kesinlikle o tür destekler alıyoruz. Tabii o aşamada semptomatik önlemler alıyoruz. Ama etkeni bildiğinizde tabii nokta atışı yapıyorsunuz ve çok daha erken aşamada <clears throat> hem hastalığın yayılması açısından hem bireysel anlamda o buzağın hayatı açısından çok büyük faydası var.
O noktada sınırsız destek alıyoruz, evet.
Adem Bey, programımızın sonuna yaklaşırken ben sizden şunu öğrenmek istiyorum. Tavsiye eder misiniz? Yeni bir işletme kuracak olan veya işletme ahırını tamamlamış ama hayvan seçiminde hala düşünen izleyicilerimiz için Angus'u yapmalarını tavsiye eder misiniz?
Şimdi <clears throat> işle iştigal olması gerekiyor yapan insanların.
Biraz bilmesi gerekiyor değil mi yaptığı işi?
Evet, dışarıdan mesela şimdi işletmemizi biri gezmiş olsa, aa ne kadar güzel, bu hayvanlar çok kilo almış, çok et almış, para kazanacaksınız diye bakar ama işin özü öyle değil. Başlangıçta işte bir kere düşünmesi lazım, arkasından bir kere daha düşünmesi lazım, en son bir kere daha düşünmesi lazım.
Sonra personelini bulması lazım.
Evet, personelini eğitmesi lazım, altyapısını oluşturması lazım. Ama hiçbir şeyden önce kesinlikle <clears throat> profesyonel yardım alması lazım. Yani bu işi nasıl yapacağını, bulunduğu bölgenin yapısını, iklim şartlarını, toprağın yapısını, her şeyi incelemesi lazım.
İklim koşullarını, rüzgarı nereden esiyor?
Kesinlikle nem oranları dahi çok önemli. Hayvanın gübresindeki buharlaşma oranı bile çok önemli bazen. Bunların detaylı çalışmaları yapılması lazım. Hayvancılık çok benim mesleğim. Okulu bitirdiğimden beri hiç ara vermedim. Çok severek yapıyorum ben. Başka hiçbir iş yapamazdım zaten. Bu şekilde düşünülmesi lazım. Yani bu işi yapacak insan, bizim işverenlerimiz de öyledir. Çizmelerini giyerler, hayvanın içine girerler. Hiç kaprisli değillerdir.
İşveren işinin başında olması gerekli diyorsunuz.
Evet, evet.
Bu işten de biraz anlaması gerekli.
İşveren kesinlikle biraz anlaması gerekiyor ve araştırma, geliştirme, insan beyni her şeye kadir. İstedikten sonra, <clears throat> öğrendikten sonra kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü Türkiye'nin, ülkemizin hayvancılıkla çok büyük eksikleri var. Yurt dışındaki işletmelerle hiç abartmıyorum, 40 yıl gerideyiz. Bunu telafi etmemiz lazım.
Siz yurt dışında da bulundunuz değil mi Adem Bey? Çok büyük farklar var mı yurt dışıyla?
Evet, çok kısa sürede bulundum. Tabii çok büyük farklar var. Şimdi orada her şey bilinçli. Bir kere orada 1000 başlık, 1500 başlık süt işletmeleri, besi işletmeleri göremezsiniz.
100 başlık falan.
Tabii ki 200 başlık, 250 başlık işletmelerdir. Çok şirinlerdir. Dışarıdan çok güzel gözükürler. İçeriden de kesinlikle iyi yönetilirler. Ve otomasyona çok büyük önem verirler. Çünkü otomasyon bu işin kalbi. Ne kadar makinalaşırsanız o kadar az hata yaparsınız.
Çok teşekkür ediyorum Adem Bey verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür
Sevgili seyirciler, bugün Angus besisi hakkında biraz bilgilendik. Adem Bey bize Angus besisini, Angusların nasıl yaşam tarzları olduğunu bize kısa bir bilgi verdi. Farklı bir çiftlikte farklı bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.